Merhaba arkadaşlar, Çifte Sohbet kanalımızın ilk serisine hoş geldiniz.
Ben Ayça.
Ben Barış. Peki, bugünkü konumuzun başlığı nedir?
Çok çabuk girdik.
Evet, fazla hızlı oldu.
Olsun.
Bugünkü konumuzun başlığı nedir?
Kötülük.
Kötü. Peki, yani kabaca bir tanım yapar mısın?
Tabii ki bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde yaşamsal formlara zarar, acı, mutsuzluk getiren her türlü duruma bence kötülük diyebiliriz.
Mantıklı, doğru. Genel bir.
Yani sence nedir?
Şimdi bu konu o kadar karmaşık ve iç içe girmiş durumda ki bunu iki ana başlık altında topladım ben. Birincisi ahlaki kötülük, ikincisi doğal kötülük olarak. Peki yani ahlaki kötülük nedir dersek aslında bu bize en yakın tanım, en yakın tabir. İnsanların birbirleriyle olan ilişkilerinde kasıtlı olarak verdiği zararların tümü diyebiliriz. Kıskançlığın, bencilliğin veya nefretin neden olduğu karşı tarafa zarar verme durumu. Şimdi şöyle, bu sadece canlıya veya cansıza yapılan bir kötülük değil. Aynı zamanda ülkelerin de birbirine yapmış olduğu kötülükleri de hani bunun içine alabiliriz. Örnek veriyorum savaşlar, soykırımlar bunların içine eklenir. Mesela Amerika özgürlük getireceğiz diyerek savaşa giriyor gibi şeyler ekleyebiliriz.
Evet.
Şimdi şöyle bir detay var ahlaki kötülükte. Yapılana sessiz kalmak da aslında bir nevi kötülük yapmak oluyor. Çünkü yani hiçbir şey yapmamak da isteyerek yapılan bir eylem olduğundan dolayı da bu da ahlaki kötülüğün konusu aynı zamanda.
Empati yoksunluğu vesaire de. Mesela ebeveynlerin aslında çocuklarına iyilik yapayım derken bilinçsiz bir şekilde kötülük yapmaları. Mesela çocuğunu korumak için onun hareketlerini sınırlandırarak çocuğun bir birey olmasını geciktirebiliyorlar.
Hı hı.
Bu da özgüvensiz bireylerin yetişmesine sebep olabiliyor.
Şey mesela bu yurt dışındaki aile ilişkileriyle Türk toplumu aile ilişkileri arasındaki o uçurum farkın hani bir nevi sebebi aslında hani onlar bize oranla daha soğuk.
Evet.
Hani bunun sebebi oradakilerin genç yaşta yani birey olmayı başarabilmeleri. Bizim Türk toplumuna bakarsak eğer çocuk, özellikle erkek çocuk kaç yaşına gelirse gelsin hala çocuk kalıyor. Hani annelerin gözünde. Bunun en büyük sebebi de hani anneler çocuklarını hani bir sadrazam edasıyla yetiştirdiğinden kaynak. Evet, kesinlikle böyle. Ya tabii bu kötü bir şey değil. Ama bir kültür farkı. Bundan kaynaklı olarak da erkek çocukları 30 yaşına geliyor yumurta kırmayı bilmiyor.
Evet, geç büyüyorlar ve bir aile kuracak yani bu insan.
Aynen öyle. Aynen öyle. İleride tabii özgüven eksiklikleri oluşuyor, problemler yaşanıyor.
Evet.
O halde ikinci ana başlığımıza bakalım. Doğal kötülük. Doğal kötülük nedir peki?
Doğal kötülük, yangınlar, kasırgalar, depremler, yanardağ patlamaları, hastalıklar gibi insandan hani bağımsız oluşan kötülükler.
Evet. Aynen aynen. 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 Mesela bununla alakalı bir durum var. Augustinus diyor ki her şey, yani bu kötülük bilinçle alakalıdır diyor. Evrenle alakalı değildir. Tanrı ile alakalı da değildir. İnsanın iradesi var. İnsanın iradesi suçlu. Şimdi kötülüğün kaynağına inceden girmek gerekirse kötülüğün kaynağı insanın ta kendisidir diyor. Doğal afetler de insanların yaptığı ahlaki kötülüklere karşılık Tanrı tarafından verilen cezalardır diyor.
Yani burada kötülüğün kaynağı ortaya çıkıyor.
Kötülüğün kaynağı nedir? Tanrı mı?
Şimdi bununla alakalı da tabii çok fazla hani insanlar yüzyıllar önce bunu düşünmüş. Mesela Platon, onun görüşü diyor ki o da aynı şekilde Augustinus gibi düşünüyor. Diyor ki mesela Platon, kötülüğün kaynağı insanın bilinciyle alakalı. Ve Tanrı insanlarla ilgili meydana gelen bazı şeylerden sorumlu olsa da her şeyin sebebi Tanrı değil. Kötü olan şeylerle Tanrı'nın hiçbir alakası, ilgisi yok. Çünkü Tanrı'yı o mutlak iyi olarak.
Mükemmel gibi görüyor.
Aynen. Tanrı kötü olamaz. Kötülüğün kaynağını aramak isteyen birisi başka bir yere baksın diyor. Şimdi burada <laughs> gibi gibi.
Önce aynaya bak.
Şimdi burada çok zıt bir görüş var. Bu İskoç filozof David Hume. Diyor ki Tanrı kötülüğü önlemek istiyor da gücü mü yetmiyor? Öyleyse kudretli değildir, o Tanrı güçsüzdür.
Hı hı.
Yoksa gücü yetiyor da kötülüğü önlemek mi istemiyor? Öyleyse kötülüğü önlemek istemiyorsa iyi niyetli değildir.
Kötüdür.
O halde hem güçlü ve hem de iyi ise bu kadar kötülük nasıl var oldu diyor. Burada şöyle bir detay var. Hem Platon'un dediğine karşılık veriyor hem de bu ahlaki kötülükte hani demiştik ya, eğer bir kötülük yapılıyorsa ve sen ona müdahale etmiyorsan sen de kötülüğe göz yumduğuna göre kötüsün diyor.
Hı hı. Ne bile kötüsündür yani.
Şimdi tabii burada bizim amacımız hiçbir şeye cevap aramak değil. Sadece hani konuşmak. Ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi diyoruz ya, Tanrı hani kötü müdür veya iyi midir? Şimdi şöyle bir yani soru ortaya çıkıyor. Tanrı iyi olmak zorunda mı? Yani bununla alakalı sen ne diyorsun?
İncil'de Tanrı insanı kendi suretinde yarattı diye bir ayet var. Şimdi soruyorum sana, kendini iyi olmak zorunda hissediyor musun? Ben kendimi iyi olmak zorunda hissediyorum. Ben zorundaysam Tanrı da zorundadır. Yani çünkü ben onun suretinden yaratıldım. İncil'e göre bence bu şekilde cevaplanabilir. Peki sence <laughs> Tanrı iyi olmak zorunda mı?
Mantıklı. Aslında ya tabii dini kitaplarda böyle geçiyor. Bununla alakalı mesela şöyle bir ben de bir ayetle cevap vereyim o zaman sana. Yani Secde suresi 9. ayet olması lazım. Yani insan başlangıçta hani çamurdan yaratıldı. Bir suyun özünden yapan, sonra da onu şekillendirip ruhundan üfleyen Allah'tır gibi bir ayet vardı. Şimdi aslında bu iki ayet de aynı kapıya çıkıyor.
Evet, aynen.
Yani Tanrı insanı kendi suretinde yarattı diyor birinde, diğerinde de kendi ruhundan üfleyen Allah'tır diyor. Yani toparlamak gerekirse, evet yani toparlamak gerekirse ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Evet, kopya gibi.
Yani bence de Tanrı iyi olmak zorunda. Tabii bunlar çok göreceli kavramlar. Hani bize göre böyle olabilir, başkasına göre yani böyle olmayabilir. Aslında kötülük de göreceli bir kavram bir yerde bakıldığında kime göre iyi bir davranış o, kime göre kötü bir davranış.
Bunu bence tanrısal konularla birlikte geniş bir başlıkta başka zaman ele alalım.
Tamam.
Şimdi kötülük kavramına geri dönelim. Şunu çok merak ediyorum. Sence kötülük neden çekici?
Evet, yani <laughs> kötülük çekici. Ya aslında çekici, havalı bir yanı var.
Gerçekten öyle.
Ya çünkü yanlış olan bir şey daima insana daha fazla heyecan veriyor. Biraz yani sıra dışı olmanın hani kimseye bir zararı olmaz. Yani belki biraz başına iş açıyorsun, lakin bunu yani pembe kötülük kategorisinden de değerlendirebiliriz. Şimdi yanlış anlaşılmasın bu konu. Yani kötülük nasıl heyecan verici olabilir diye insanın aklına takılabilir çok doğal olarak. Yani benim burada bahsetmeye çalıştığım şey kadına şiddet kötüdür ve havalıdır gibi bir şey demiyorum.
Yani.
Yani anlatmaya çalıştığım şey yani asi bir hava yaratmak evet insana cazip gelebiliyor, çekici gelebiliyor.
Sivrilmek.
Hani çok efendisindir ve iyi niyetlisindir. Bir süre sonra insanların gözünde vur ensesine hani al lokmasının gibi bir konuma düşersin ya. İşte bunun yerine biraz daha cazgır, biraz daha asi olmak hani daha havalı gelebiliyor.
Evet. Aynen. Mesela yeni tanışan bir kız ve erkek arasında bir muhabbet düşünelim. Kız da işte bugün ne yapıyorsun?
Hı hı.
Erkek sıradan bir şey söyler. Mesela kitap okurum.
Hı hı.
Evde biraz zaman geçiririm.
Hı hı.
Kız öf çok sıkıcısın dışarı falan mı çıksak?
Değil mi?
<laughs> Kitap okumak anlamlı ve dopdolu bir eylemken sıkıcı ve bomboş bir nitelik kazanabiliyor.
Klasik durum.
Mesela başka bir örnek daha vereyim. Küfrün özgürlüğü konusu.
Oo, evet.
Küfür uzak durulması gereken bir şey yani bunu herkes bilir.
Evet. Evet.
Ama günümüzde özellikle ağız dolusu küfürler savurmak özellikle gençler arasında özgürlük sayılıyor ve havalıymış gibi lanse ediliyor.
Hı hı. Evet. Evet. Doğru.
Ama ben bu durumun tamamen günümüze özgü olduğuna inanıyorum. Yani git bakalım 70'lere bulabilir misin bunları?
Yani dediğin doğru. Kötülük çekici yani aslında şöyle diyebilir miyiz? Kötülük çekici değil ama öyleymiş gibi bir hava var. Yani bunun sebebi senin de söylediğin gibi yani insanlarla beraber bu kötülük kavramı da evrimleşiyor o halde. Yani bundan bir yani dediğin gibi 70'lerde mesela bunlar hiç havalıymış gibi lanse edilmiyordu ama şu an günümüzde öyle.
Evet.
Tıpkı bunun gibi 50 yıl sonra şu anda tabu olan konular 50 yıl, 60 yıl sonra belki 100 yıl sonra yani havalı bir hal alabilir veya tam tersi olabilir.
Hı hı.
Sıkıcı bir hal de alabilir o halde.
Evet, her şey değişiyor.
Hı hı.
Yani
Bunların hepsi tabii ki bizim burada konuştuklarımız göreceli kavramlar
yani evet.
diyebiliriz, değil mi?
Neyse önemli olan kim olduğumuzdur diyerek bence konuyu sonlandıralım, kısa keselim.
Değil mi? Çok da uzun olmasın ilk yayın olduğu için.
Evet, çok <laughs> tek bir hayatımız var. Kim olarak devam etmemiz gerektiğini düşünerek dolu dolu yaşamalıyız diye güzel bir mesaj vereyim.
O zaman ben de şöyle bir kapanış yapayım. Haftaya görüşene dek sevgiyle kalın ve sevildiğinizi unutmayın.